Görme engellilerin okuma ve yazma için kullandığı bir kodlama sistemi. Konya'da da şimdi bunun bir kursu var. Burada da bir eğitim veriliyor ama ilginç bir nokta var bu haberimizde. Kursu veren bir görme engelli. Kursiyerlerse hiçbir engeli olmayan bireylerden oluşuyor.
Benim kursa katılmaktaki amacım görme engelli arkadaşlarıma Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde öğretebilmek.
Konya Selçuklu Halk Eğitim Merkezi'nde Braille Alfabesi okuma ve yazma kursu veriliyor. Ancak bu kurs benzerlerinden oldukça farklı. Çünkü eğitimi veren usta öğretici bir görme engelli, kursiyerlerse engelsiz bireylerden oluşuyor.
Sağlıklı insanlara kurs vermek gerçekten büyük bir mutluluk ve rahat, gayet rahat oluyor. Bu kurs hani görmeyen bir kişinin yetişkin gören insanlara verdiği benim bildiğim ilk kurs.
Doğuştan görme engelli 54 yaşındaki Ahmet Dertli, kendisi gibi olanların derdini kendine dert edinmiş.
Böyle bir işe başlamaktaki amacımız engelli insanlarla engeli olmayan insanların birbirleriyle kaynaşmasının nasıl olacağını bütün topluma göstermek.
Braille alfabesi özel daktilo veya iğneli kalemle yazılan altı noktaya dayalı harflerden oluşuyor. Öğretmesi ve öğrenmesi büyük bir çaba istiyor.
Kendisi bu işin içinden geldiği için görme engellileri daha iyi anlıyor. Bize Braille'i daha etkili ve daha verimli anlattığını düşünüyorum.